Yıkılıyor.
Nasıl anlattınız Demir'e durumu?
E, bu konuda hiç psikolog yardımı almadım. Kendi kendime bunu başarabileceğime inandım. Demin söylediğim gibi Demir'i bir erişkin gibi beş yaşındaydı. Karşıma alıp her şeyi tek tek anlatmaya çalıştım. Her şey olduğu gibi aslında bir pembe yalanın içine sokmadan ve bu arada biz hiç kavga etmeden ayrıldık. Yani Allah'a çok şükür hala öyle bir şeyimiz, iletişimimiz hep birbirimize bağlılığımız devam ediyor. Çünkü ortak paydamız Demir. O iyi bir geleceği olsun, iyi eğitim olsun, mutlu bir çocuk olsun. İşte boşanmanın getirmiş olduğu travmaları yaşamadan büyüsün. Biz bunun için elimizden gelen bütün fedakarlığı anne baba olarak yaptık. Çok şükür yapmaya da devam ediyoruz. Ama Demir'e şunu şöyle anlattım. Demir'cim biz birbirimize hala e, saygı duyuyoruz. Birbirimizi çok seviyorduk, evet. Ama e, bu artık sevgide bir değişim var. Arkadaş kalmak, hayatımızı evet seninle ilgili ortak payda da devam ettireceğiz. Yine işte seninle ilgili konularda, günlerde bir arada olacağız. Ama senin artık iki evin olacak, iki odan olacak. Aslında bu çok güzel bir şey. Herkesin bir tane var, senin iki tane var falan diye böyle tatlı tatlı.